Kolay gelsin.
Sağ olasın. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ne yaptın? Merhaba canlarım. Hepinize günaydın.
Şimdi Hatice Hanım, bunu şu şekilde
Hayırlı sabahlar olsun. Bugün hava Ali şöyle göstereyim dışarı.
bulutlu. Soğuk.
Soğuk, bulutlu geldik. Bugün erken geldik. Dedim çay dedim burada çektiğin geldik. Olmaz.
Hava soğuk.
Hava soğuk. Dün de cayır cayır yanıyordu. Varsın olsun Ali.
Değil mi?
He olsun. Ne yaptın? Bunlar da kesmişsin böyle. Kararlaştırmışsın, ayarlamış arkadaşlar.
Kestim şöyle güzelce.
Şimdi onu tut, öyle şeyle tutturmasan değil mi? Olmuyor.
Tabii.
Hemen onu tutturuyor arkadaşlar. Ondan sonra üstüne güzel bir kalekin. Şu o şeyleri ters yere yığmışsın lan Ali.
Neleri?
Şimdi daha oraya gidince hep şunları kaldırmak zorundasın gene.
Olsun bir şey olmaz.
Değil mi? Gerçi sıvanacak dolu yer var. Şeyi de sıvayabilirsin. İşin yoksa.
İyi.
Banyoyu. Değil mi?
Banyonun neresi soğuk?
Neyini?
Fayans döşeyeceğim banyoya. Anladın mı?
Fayans mı tüm tavana kadar?
Tabii.
Ha, ben kafam aymadı, kusura bakma o zaman. Sen onu çek.
Sen kahvaltıyı hazırla.
Ben de kahvaltı hemen çay şuraya koyayım. Tamam mı? Şuraya koysam bir şey olmaz. Koşuya koyayım ki rüzgar neye varsa şey yapmasın. Hadi kolay gelsin sana.
Hadi sağ olasın.
Hava soğudu var ya, yeleğin üstüne yelek giydim. Böyle baktım ecik soğuk. Dışarı biraz şöyle esiyordu. Çayı hemen şöyle ecik bir şeyi böyle demliğimin kulpunu berkiştirdim.
Pekiştirdin mi? Aferin sana. Ha?
Berkiştirdim de gene de şey iyice bulamadım. O yüzden.
Arkadaşlar yavaş yavaş teşkilatımızı kuruyoruz.
Şimdi
Ben bir açıklama daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bazen diyorsunuz Adem Bey size yardım etmiyor. Arkadaşlar biz kardeş arasında birbirimize yardımlaşma yapıyoruz. Ama farklı oluyor yardımlaşma şekilleri. Onun için
herkesin işi var, gücü var. Onun için gelemiyor dediğim gibi.
arkadaşlar o bize yardım ediyor. Yeri geldi mi biz ona yardım ediyoruz. Bu dayanışmayla yürür her işler. Hepinize de yine de bizleri düşündüğünüz için çok teşekkür ederiz. Hani bizi düşünüyorsunuz, o yorumlarda okuyoruz. Siz o konularda gerçekten biz kardeşler arasında büyük bir dayanışma var. Yani birbirimize çok dayanışmamız güzeldir arkadaşlar. Bu arada Hatice Hanım kahvaltısını burada yapacağım dedi bugün.
Getirdim de. Şimdi hemen ne yapacak diye sorarsanız bugün arkadaşlar zeytinimi, peynirimi, reçelimi aldım. Şöyle yumurtam var, sarımsağı soydum. Bunu dün kullanmışlardı. Yemeğe ben dedim Ali'nin ikimize yeter. Böyle ne yapacak diye sorarsanız sarımsaklı şöyle ne yapayım ne yapayım dedim.
Acı olur mu ki lan? Yine de dibine bunu kızarttım, yine ayrı tat veriyor. Onun dibinde var ama çay kaynayacak Ali.
Evet.
İyi ki de ondan doğrayayım, sarımsağına koyayım. Şuraya dedim oturak dedim bugün şansımızdan. Her gün cayır cayır, dün cayır cayır yanıyordu. Teri suyun içinde kaldık bugün. Üşüdük arkadaşlar. Niye öyle olduk Ali?
Üşüdük çünkü biraz hava soğuk, bulanık arkadaşlar burada biliyorsunuz.
Biraz sabahlar erken olunca herhalde.
Bu sene biraz
Bir de sabah erken olunca mı diyorum Ali?
aynen.
Bence de.
Arkadaşlar buranın maliyetini sorarsanız şu ana kadar ben 90 bin lira ne 90-95 bin lira harcadım. Şey olarak zaten arkadaşlar malzeme parası olarak arsadan hariç.
Arsadan hariç.
Ama hani değiyor mu değiyor gerçekten arkadaşlar. Yaptığımız zaman daha da ayrı bir güzel olacak. Bahçemiz Hatice Hanım görüyorsunuz, Hatice Hanım yeşillendirdi bahçemizi. Tabi biraz bir kısmını soğuk vurdu ama yine de güzel arkadaşlar.
Bir getirsene bir şey diyeceğim arkadaşlar hemen.
Bak, geldim. Hemen kıskandı arkadaşlar. Yani Hatice Hanım böyle.
Arkadaşlar buranın arsasını biliyorsunuz bir ay önce biz almadan bir ay önce 170 liraydı. Bir ay içinde 200 YTL oldu. Tam
Şu anda biz alalı da arkadaşlar bir 45 gün falan oldu burayı.
hemen onu da açıklayayım. Tam bitimi arkadaşlar mesela ustaya para vermediğimize de bir tuğluya şeye de o kadar başka bir şey yok. Ondan sonra tam bize bura arsadan hariç 125 lira diyelim yani.
Veya 130 o civarları bulur arkadaşlar.
He 130 125 ama öbür türlü arkadaşlar ustaya verdiğiniz an 300 YTL. Çünkü niye diyeceğiniz usta Ali çırak benim arkadaşlar. Bir amele parası sence kaç lira Ali? 500'den aşağı yok değil mi?
Aynen. Bazı arkadaşlarımız hani arkadaşlar diyor ki hani bu işin ticaretini yapıyorsunuz. Arkadaşlar neden olmasın? Neden kazanmayalım? Elimiz ayağımız tutuyor. Çok da yaşlı değiliz. Yeri geldin mi yapıp satmak da yani herkes bunu yapabilir isterse arkadaşlar.
Yapabilir. Kar neredeyse bazen orada değil mi?
Tabii ki.
Yani o yüzden değil koca
Ama biz burayı satmayı düşünmüyoruz arkadaşlar. Gerçekten şöyle baktım Hatice Hanım'ın burada sarımsakları. Tabii buralar böyle kalmayacak. İlla ki bir düzenleme daha yapacağız.
daha olmadı onlar.
Şu şekilde arkadaşlar Hatice Hanım hepsini.
Benim tuz neredeydi?
Şu asmalar bir büyüdüğü zaman, tuttuğu zaman.
Çayımız. Şurar var ya can gibi gideceğim. Maydanozlarım arkadaşlar şöyle göstereyim. Şunlar yeni biten maydanoz. Orada çiçek açtı.
Burası maydanoz arkadaşlar.
Karabakla burada daha yeni bitti. Ne yapayım değil mi Ali?
Evet.
Hemen tuzu alıp geliyorum. Çayı da çekeyim.
Hatice Hanım'ın maydanoz karabaklaları.
Ali ocağımız boşa yanıyor.
Tabii Hatice Hanım.
Ocak boşa yanıyor diyorum.
Çay hemen. Ben de şuraya getireyim, burada da ya.
Çayın altını biraz kıs, sen orada mı yapacaksın? Tamam.
Şurada rüzgar şey yapıyor. Hemen tuzunu şöyle atayım. Şurada. Çayı çekeyim.
Tuzu az koy. Az. Ne yaptım?
Yok bana bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Zeytinyağını da koydu arkadaşlar Hatice Hanım.
Zeytinyağını da koydum. Hemen içeri kaçayım. Çay bir yere alayım vereyim hemen alayım.
Tamam.
Şuraya arkadaşlar Ali'ye diyorum. Büyük tüp var ya Ali. Büyük tüpü getireyim diyorum. Şuraya masanın üstüne koyalım. Böyle bundan kıldırık kıldırık sevmiyorum arkadaşlar, açıkça değil. Ben böyle Ali bilir. Ufak tüpte hiç yapmayı sevmem.
Tamam, yarın getirmek de bakalım duruma göre akşamları getiririz.
Adem'e gideceksin ya. Adem.
Bir tane şey altına bir masa yapmamız lazım.
Sen ne yap biliyor musun? Tahtadan hemen şöyle bir ayakla ha şu 5-10 var ya.
Hı hı.
Şunun gibi ocağa koymaya. Böyle malzemeye koymaya bir hemen bana şundan çakabilirsin bak mesela.
Tamam.
Şu tahtalar gibi var ya şunlardan.
Tabii tabii.
Hemen altına 5-10'dan.
Tamam Hatice Hanım, tamam. Tamam yapar.
Tamam tamam deme bak, beni sinirlendirme ha. Bak doğruca dur. Tamam tamam diyor, benden şey geçer gibi diyor he.
Hadi bakayım hadi.
İçeri gireceğim, şuraya oturacağım burada.
Güçlü arkadaşlar.
Şunu ben üstüne koyayım, bir şey olmaz.
<laughs>
Şuraya gel, sen de gel içeri.
Geldim dur.
Ben bir oturacağım. Buraya oturayım ki yine sırtımızı döner bir şey olmaz. Onun için arkadaşlar insan burada perişan oluyor. Şey olmayınca ne derler? Ha. İyi. Kızar sen orada. Çay da hazır. Arkadaşlar ben biliyorsunuz yemek yapmayı şeyde seviyorum. Neydi onun adı? Soba var yani. Sobada yapmayı çok seviyorum.
Sana bir tane kuzine yapalım bir köşeye ama bir sefer ki sabit olsun Hatice Hanım.
Sabit olsun bunda. Baksana bu kıldır kıldır hiç ben bunu sevmiyorum arkadaşlar. Bunda yemek mi olur? Bu şaştım şaştım da ondan. Yani şimdi odunu, hayır odunu şimdi çataydım.
Niye? Bunun da güzelliği var.
İki tane ataydım. Ben bir de arkada tıkır tıkır kaynataydım.
Odunun da çok. Arkadaşlar evden eski dolap vardı biliyorsunuz.
Yani.
Biz bunu çöpten almıştık. Onu söktük buraya getirdik. Şimdi sıvamayınca beröte çekilir kırılır diye bunu monte etmedim. Yavaştan şimdi dün sade şu duvarı bir yarım saatte böyle şey yapıverdim. Bugün de filesini hazırladım arkadaşlar.
Sarımsak da buçuk buçuk oldu ha.
Ölçüleri kestim şöyle. Bu elektriğini suyunu dün bağlamıştım arkadaşlar.
Sarımsak.
Önceki videolarımızda görebilirsiniz.
Benim bir yumurta daha vardı da. Nereye soktum kim bilir.
Neyi?
Bir yumurtamız daha vardı ya benim. Bir tek daha.
Bilmiyorum.
Bu da benim ot arkadaşlar. Olmaz olmaz. Yıkanmış gene şimdi.
Hatice Hanım buradan hemen otlarını da toplayıveriyor.
Masaya. Şimdi şöylece soğanımı topladım. Acıkcana size onu diyeyim. Otu şeyden topluyorum. Tekeden yemlik var. Aha burada.
Buralarda pek çok arkadaşlar.
Var var var. Bir tek yumurta vardı da nerede oldu onu şimdi şu an arayayım. Arıyorum arıyorum. Ha, buldum. Vallahi buldum.
Bu arada şey yanıyor bak.
Yanmıyor ya.
Yanmıyor mu?
Ne acele ediyorum. Bu konuda pek acelecisin ha. Biri arkadaşlar koyu yumurtası, biri de sahte yumurta.
Sahte mi?
O sahte. Şimdi kırınca bir sahteye bak, bir gerçeğe bak. Yer olsa da şöylesi de 5 tane bir tavuğum olsa. Şimdi altından alaydık. 5-6 tane şuraya koyaydık. Ecini biz yerdik, bir ikisini de köpekle yerdik, kendine yedik. Değil mi?
Olabilir.
Başı nerede lan bunun? Ecik açacağım. Sabredemiyorum ben. Bu konuda biraz sabırsızım arkadaşlar. Açıkça değil. Sarımsaklı iyice kızarmayınca tadı olmaz. Zaten pişmiş melemen yani. Ama birer ekmek tutarız arkadaşlar. Diyet de kalmadı. Ali yiyor, Ali'ye bir şey olmuyor. Vallahi ben geri herhalde verdiğim o 8 kiloyu. Herhalde 2 kilosunu, 3 kilosunu geri aldım. Belli zaten bakın. Yalan mı söyleyeyim? Yiyorum.
Yeme, niye yiyorsun?
Ayakta duramıyorum arkadaşlar. Sabahtan
Bahanesi hazır arkadaşlar. Yok boğazıma sahip olamıyorum demiyor da.
vallahi koku yalan arkadaşlar. Aynen meyve verecek ağaç gibi 2 aydır ayakta dura dura. Yemin ederim en sonunda çözümünü buldum. Dedim ki ayaklarım baktım şişti. Kendim şiştim. Elim yüzüm şişti. Baktım parmaklarım kütük gibi şişti. Niye önceden akılsızlık ettim de ben bu tabreye getirdim. Bazen kafa çalışıyor da sonradan çalışıyor arkadaşlar. Şimdi azıcık daha kızarsın mı yeter mi? İyi bence. Sarımsaklar yanmasın ha. Tuzunu da koyduydum ya.
Olabilir.
Böyle kendi yaptığım melemenim arkadaşlar. Hoş mis gibi. Yenmez mi? Hadi yemedi. Hadi yeme arkadaş.
Ye de afiyet olsun bari.
Sana da afiyet olsun, baş şeker olsun. Arkadaşlar yaparken ben şeyden çekiyorum. Böyle bizde sağa sola böyle sizlerde de var mı bilmiyorum. Hani bunu ben çekerken neydi Ali?
Blender.
Render değil.
Randa.
Rendeden çektim. Rendeden çekiyorum. Böyle hiç kalmıyor. Öbür türlü şey yaptığımız zaman bizde bir huy var. Şöyle ecik bir içinde topa birimiz sağa kahalıyor, birimiz sola kahalıyor. Ali tam tersine çiğ seviyor. Biz de böyle sulu sulu seviyoruz arkadaşlar.
Bu yıl domatesim bakalım. Domates ne domatesi ne domatesi değil bilmiyorum. Kara inşallah yumurta domates melemeni güzel oluyor, eşk olmuyor. Benim domates bu yıl bildiğiniz içine hani limon tuzunu katan ya. Aynı o şekilde. Bilmiyorum vallahi kaynanam dedi de. Nasıl nasıl değil bilmiyorum. Fidele de hep kaybolmuş, nereye gittiyse çalan çalanı çalmışlar. Kalmamış.
<laughs>
Sabah ne çıktı biliyor musun içinden? 4 tane biber çıktı.
Yoktu zaten.
Patlıcanımış yine.
Şey orada kalan çiçeklerin dibinden yolda da verdi kadıncağız, ne yapsın?
Vallahi 4 tane kalmış. Patlıcan demiş. Patlıcan zaten bir karık diktiydim. Biber de yetmediydi.
Ya yeter arkadaşlar. Şimdi annem evde o sandığından saksılara dikiyor.
Yetmediydi.
Hepimize de azar azar veriyor. Hatice Hanım da hep açgözlük yapıyor.
Yo yo kıyak geçene geçmiş geçmiş. Ben bileyim öyle demedim.
Ne yapsa en iyisi hiç ekmemek de bakma işte.
Geçmiş.
Anneme kızıyorum bu konuda. Anne diyorum bunları hiç düşünmesen boş ver yaranamazsın diyorum ama anlamıyor.
Vallahi benim için ekmedi ya, ekmeseydi ne oluyor? <laughs> Allah Allah.
Aç gözlü.
Yani. Neyse eciğine başına patlıcan diktim gitti.
Sağ olsun, teşekkür ederim de bir insan bir.
Dedim de. Neyse bu arkadaşlar şimdi bir şey dedim miydi? Ha, kaynanam anne laf söyletmez, kıymetlidir. Tamam bir şey demiyorum da. Neyse diyeyim, başka bir şey demiyorum. Ay, ay, daha etsek tartışmaya gireceğiz.
Hadi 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 önün dışına bak hadi. Hadi önün dışına bak hadi.
La ben bileyim. Şimdi bunu yeter, tıkır tıkır pişti. Neyse karıştırmıyorum hadi gayrı. Yumurtasını kıracağım.
Yumurtasını kır.
Kafam durdu. Aha. Şimdi şunu göstereceğim. Gel bir. Bak şimdi doğallığı bu.
Aynı ya hepsi ya. Yumurta o da.
Değil, değil. Bak, değerli Ali. Nerede aynı bir bak. Bak, bir bak.
Hı. Aynı ne var yani?
Bir de bak, şimdi bir de şuna bakak. Ne aynısı? Dur. Göstereceğim ne aynısı. Ondan onun daha kadar arasında.
Öbürü daha sarı.
Tamam işte şu koyu yumurtası bu şey yumurta, hazır yumurta olduğundan.
Hı. Hazır yumurta olup da o da yemiyor, o da yemiyor.
Bu nasıl? Bu buğday yiyor. Biliyor musun? Arpa yiyor, ot yiyor. Ama bu ne yiyor? Hazır yem.
Arkadaşlar o Hatice Hanım'ın söylemek istediği ben tavuk koyacağım diye, tamam o da kabul.
Neyse koy.
Tamam hadi kapat şu konuları artık.
Bir şey demiyorum. Tamam, tamam bir şey demedim. Pes.
Hı, pes et, aferin sana.
Yani susturur beni bu. Neyse sustum. Şöyle gelinle gideyim azıcık da susayım da bari.
Arkadaşlar menümüz bu şekilde bugün. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Sizleri çok çok seviyorum ve güzel yorumlarınız için de teşekkür ediyorum. Ben de sizleri çok seviyorum.
Hoşça kalın.
Öpüyorum.
Güle güle arkadaşlar.